Murat Bey Peynirciliğin katkılarıyla İslam Memiş ile Çay Sohbetleri başlıyor.
Efendim.
Metin Bey iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Sağ olun. Misafir bekliyor muydunuz bu akşam?
Evet, tabii bekliyorduk abi.
Müsait miydiniz Metin Bey?
Müsaitiz abi, gelin.
Ha, buralar çok güzelmiş Metin Bey. Siteniz çok güzelmiş ya.
Abi vallahi sağ olsun belediye başkanımız bu konuda çok çok böyle emek sarf etti buraya.
Yeni. Ya Allah devletimize zeval vermesin. Bütün böyle kapılarınıza, bahçelerinizde güzel güzel ağaçlar var.
Çok güzel bir proje oldu abi burası.
Evet, burası çok güzel.
Muhteşem. Abi hepimiz de minnettarız.
Ben geliyorum Metin Bey.
Ben kapıya kadar indim abi, gelin buyurun.
Öyle mi? Ha, zahmet ettiniz, sağ olun. Evet, selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam. Hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz.
Metin Bey, nasılsınız?
Şeref verdiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Ne var ne yok?
Çok şükür sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Müsait misiniz?
Tabii tabii müsaitiz. Ne demek abi?
Tekrar selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam hocam.
Babamız.
Merhabalar. Çok memnun oldum.
Hoş geldin. Ben de memnun oldum başım üstüne saygılarıma.
Nasılsınız?
Allah razı olsun. Siz de iyisiniz.
Allah sağlık afiyet versin.
Şöyle buyurun geç.
Çok sağ olun.
Buyurun hocam.
Şunu Murat Bey peynirlerinden getirdim sana.
Zahmet
Necmi abi
Zahmet ettiniz.
keşke
Çok teşekkür
gönderdi.
zahmet yemeseydiniz.
Pazar günü ailenle birlikte güzel bir kahvaltı yaparsın.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Hocam hoş geldiniz.
Çok sağ olun.
Hoş bulduk beyefendi.
Ben Necmettin. Ee, Metin abinin kuzeni olurum.
Çok memnun oldum. Çok memnun oldum.
Aysoğlu.
Nasılsınız? Ha, büyükmüş burası.
Hamdolsun sizi sormalı.
üç artı bir mi burası?
üç artı bir. Ha.
Ha, güzel güzel. E, siz bizden önce başlamışsınız beyler. Niye beni beklemediniz ya?
O yok, sizin sayenizde daha var.
Selamünaleyküm.
Daha o gelmedi o.
Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar.
Aleykümselam.
Nasılsınız? İyi misiniz? Oo, ortam süper ya.
Hamdolsun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hocam buyurun.
Rahatsız etmeyelim ya çok. Oo, balkonda çay. Tamam. Ben yerimi kaptım. Kimin yerine oturdum ben?
Sayın hocam hoş geldiniz. Misafirin yerine oturun, fark etmez.
Peki. <laughs> Hoş bulduk, hoş bulduk.
<laughs> Sayın hocam hoş geldiniz. Sizi tanımış gibiyim ama
Oda.
Tanışırız şimdi ya.
İstanbul yeri güzel.
Allah'ım, evet, evet, evet.
Hocam oda daha rahat isterseniz buraya da geçelim.
Vallahi burası yani o daha şey ya, serin, ferah böyle.
Nasıl isterseniz.
Etkileşim önemli. Çünkü insanın bol, insanlığın az olduğu bir dönemden geçiyoruz. Çok insan var ama insanlık çok az. Düzgün insanları bulacaksın, onlarla sohbet yapacaksın, onlardan doğru bilgiler alacaksın falan. Bunlar artık zorlaştı, eskisi gibi değil.
O yüzden doğru insanlarla doğru bir şekilde, ki dönemi biliyorsun yani çok sosyal dokunun bozulduğu, yozlaşmanın arttığı, ahlakın çok ciddi anlamda tabii tabii çok ciddi bir süreçten geçiyoruz.
Her yönlü. A'dan Z'ye kadar.
O yüzden böyle insanlar tanımak da vesile oluyor. Yani bu akşam Metin Bey'in misafir olarak geldik ama nasibimize sizi tanımak da varmış.
Aynen öyle.
Bir bakarsın Elazığ'a gidersin. Bir bakarsın sokakta bir karşılaşırsın.
Aynen.
Ya ben seninle sen nerede balkonda çay içmedim mi falan. <laughs> Böyle muhabbet olur yani. Hocam yine burada. Hocamdan bilgileri alacağız yani. Bu nakil işleri önemli hocam. Önemli yani bu nakil işleri. Gerçi benim son beş yıldır şey kartım var. Organ nakil kartım var. Var yani.
Hmm, organ bağışı yapmışsınız.
E-Devlet'te de görülüyor.
Evet.
Ee, Allah ne kadar ömür verirse, ömrümüz bittiği zaman da bir başka insana bir umudumuz olsun niyetiyle böyle bir bağış yaptım. Gönüllü olarak yani.
Çok iyi bir şey yapmışsınız. Çünkü organ bağışı Türkiye'de çok az.
Evet.
Yani Batı ülkelerinde çok e, organ fazlalığı bile var.
Evet.
Ama
İşi bileceksin yani. Sen uzak durdun. <laughs> Sen de öteki patrona bağla. <laughs>
asıl patron.
Yani yine siz daha iyi bilirsiniz ama ekilebilir tarım arazisi çok çok önemli. Mümkün olduğunca alanlarınızı daraltın. Varlıklarınızı, birikimlerinizi, ticaretinizi mahrem konularda hiç kimseyle paylaşmayın. Sana çok görev düşüyor. Manevi telkinde olan çocuklar sosyal medya bağımlısı olmaz. Evlatlarınıza vakit ayırın. Çünkü bugün toplumun en büyük kabahatlerinden bir tanesi evlatlarını prens ve prenses gibi yetiştiriyorlar. Zannediyorlar ki biz yaşlandığımız zaman bize bakacaklar. Böyle bir hayat yok.
Robot bir hayat yok.
Bunlar acı gerçekler. Bunları belki insanlar duyduğu zaman garipseyebilir. Yok olur mu efendim, benim çocuğum pırlanta gibi bana bakacak falan.
Yok.
Ömrü olan görecek.
Devir bitti. Bu devir bitti.
Ömrü olan görecek. Ben her zaman şunu söylerim. Bugün biçtiğinden memnun olmayan dönüp ektiğine bakacak.
Evet.
Bugün kim ne kadar evladına ne verebiliyor? Bir kere bir sistem var. Evlatlarımızın karşısında onların milliyetsiz oluşuyla, dinsiz oluşuyla, aileden kopuk oluşuyla mücadele içinde bir sistem var. Elinde avucunda bu sistem. Çok uzaklarda aramaya gerek yok. Çocuklar herkes kendi odasına çekiliyor, elindeki telefonla vakit geçiriyor. Ve dolayısıyla ömür geçtiği zaman, çocuk on sekiz yaşına geldiği zaman, yirmi yaşına geldiği zaman yani çok özgür bir şekilde anne, baba ben bu evde kalmak istemiyorum. Yalnız yaşamak istiyorum.
Sana bakmak istemiyoruz.
Ama sistem ne diyecek biliyor musun? Bak en önemlisi bu işte. Sistem, yasa ve kanunlar, evet çocuk haklı. Dokunamazsın.
Kapısını tıklamadan odasına giremezsin. Sen çocuğa bunu yapamazsın diye yasa ve kanunlar bu süreci desteklemeye devam edecek. Yeni dünya düzeninde çocuklar bu yasa ve kanundan almış oldukları güçle beraber şu anda boşanma oranlarında ciddi bir artış var.
Ama onu söyleyecek sonrasında değil mi?
Ben de onu diyecektim o İslam meselesi.
Bu problemleri konuşsak sabaha kadar vaktimiz yetmez. Ama siz mümkün olduğunca modern bir çağda yaşıyoruz ve teknoloji hızlı ilerlemeye devam edecek. Mümkün olduğunca hayatımızın her alanında her günümüzü gelenekçi olarak yaşamamız lazım. Bunu bugünden başarmamız lazım. Nasıl gelenekçi olacağız? Evet, modern teknoloji günde e, interneti kullanarak para pul işlerimizi, fatura işlerimizi falan halledebiliriz. Ama söz konusu alın teri olunca fiziki birikim. Fiziki alacaksın hanımın koluna bileziğini, örnek veriyorum, takacaksın. Fiziki birikim olanlar finansal özgür insanlardır.
Zaten son nesil biziz diyor hocam ısrarla.
Kredi kartı kesinlikle kullanmayın. Kredi kartı kullanan köledir. Kredi kartı kullanan kölelik sistemine her zaman hizmet edecek bir kişidir, bir insan modelidir.
Doğrudur. Aynen.
Ve kredi kartından kurtulan insanlar finansal özgür insanlardır.
Doğrudur.
Biz mümkün olduğunca normal hayatımıza devam ediyoruz ama beraberinde sağlığımıza da bir o kadar dikkat edeceğiz. Çünkü gelecekte bizim para pula ihtiyacımız yok bakın. Gelecekte bizim iki şeye ihtiyacımız olacak. Bir sağlık, iki huzur. Şu anda sağlık tarafında gencecik insanlar beyin pıhtısı atıyor, beyin kanaması, kalp krizi, herkesi gönderiyoruz. O da bir problem var. Ama asıl problem dünyanın şu anda huzur. Kazananda kazanmayanda, olanda olmayanda huzursuzluk var. Adamın maddi durumu iyi. Evi var, yatı var, katı var, onu var, bunu var, holdingi var, milyar doları var, milyon doları var falan. Dünyanın farklı bir ülkesinde falan. Ama herkesin ortak bir problemi var, huzur. Çünkü yeni dünya düzeni o huzuru ona vermeyecek. Çünkü bizim en büyük avantajımız ne biliyor musun şu anda? Anadolu kültürüyle bu topraklarda var olan asil insanlarız.
Doğru.
Örf, adet ve geleneklerimiz var.
Bağlıyız.
Haram helal nedir biliyoruz.
Aynen.
Devlet nedir biliyoruz. Bayrak nedir biliyoruz.
Doğrudur.
Bunları çocuklarımıza aşılayabilirsek problem yok. Ancak evlatlarına zamanında vakit ayırmayan veya ya ben nasıl olsa üniversitede okutuyorum, özel üniversitede okutuyorum, parasını veriyorum. İyi de o diplomanın hiçbir faydası yok. Çünkü dört yıl boyunca, beş yıl boyunca üniversiteye giden bir öğrencinin öğrendiğini bugün yapay zeka teknolojisi dört beş saniyede önüne tık seriyor. Bütün yorumları yapay zeka ile konuşuyorsun. Hemen sana öğretiyor. dört yılda öğrendin, dört saniyede sana veriyor.
Yani bugün gençlerin en büyük problemi bir meslek sahibi olmayışı. Bildiğin meslek sahibi olmuyor. Herkesin ortak bir hayali ne biliyor musun? Beyaz yakalı olmak, yüksek maaş almak, lüks bir hayat yaşamak. Ay, tamam haklısın, hayallerin güzel ama gerçekler öyle değil. Bir ulusun yok olması için bir kişinin ahı yeter. O kişinin ahını almamak için de bizim düzgün insanlar olmamız lazım. Bilen, bilmeyene bildiğini anlatması lazım. Doğru bilgileri. Şimdi ben sizi hiç tanımıyorum. Metin Bey'i tanımıyorum. Geldim, evini açtı, kapılarını açtı. Sizin gibi iyi insanlar tanıdık. Geldik, sohbet ediyoruz. Ben Metin Bey'e doğru bilgileri verdikten sonra, Metin Bey güçlendikten sonra, finansal özgürlüğünü aldıktan sonra bundan ben ne gibi bir zarar görebilirim ki? Metin Bey bu parayı kazanacak, daha güçlü olacak, istihdam sağlayacak, ülkeye, vatana, millete hayırlı işler yapacak ve dolayısıyla bu hayat böyle devam edecek. Ama maalesef dönemimizde insanların hasetliğiyle alakalı çok büyük problemler, ahlaki çöküş ya da buna ahlaki yozlaşma diyebiliriz yani. Senin komşun, akraban bir adım önde olmanı istemiyor. Meyvelere, sebzelere sahip olabileceğiz. Eğer olmazsak ne olacak? Çarşı pazara gittiğimiz zaman iki tane fiyat olacak karşınızda. Birisi yüz lira, birisi elli lira. yüz lira olan organik olacak, elli lira olan hormonlu olacak. Evet, ev alamıyorsun, araba alamıyorsun, telefon alamıyorsun, şunu yapamıyorsun falan. Üzülme. Ama kiralayabileceksin. Yeni dünya düzeninin modeli kiralama modeli. Gözünüzün gördüğü her şeyi kiralayacaksın. Ve o yüzden bizim akıllı insanlar olarak gerçek varlık satın almamız lazım. Hayal değil bak, gerçek varlık. Sanal değil, gerçek varlık. Elle tutulan bir şeyden bahsediyorum. Örnek verelim. Ben telefon alacağım değil mi? Paramı vereceğim, fizik olarak telefon alacağım, cebime koyacağım. Nokta. Tartışmaya kapalı. Ev alacağım. Parasını vereceğim, tapumu cebime koyacağım. İçine gireceğim, yaşayacağım. Birikim yapacağım. Paramı vereceğim, fizik olarak altını cebime koyacağım, işime gideceğim. O yüzden gerçek varlık satın almak zorundayız. Çünkü gerçek varlıklara sahip olan son nesil biziz arkadaşlar. Bunu asla unutmayın. Bundan sonraki süreçlerde insanların düşüncelerini bile kontrol mekanizmasıyla değiştirecek bir sistem var karşımızda.
Bugün bir tez mesela dört yılda, dört yılda yazılır. Hani bir doktora tezi beş yıl alır ama yapay zekayla çok kısa sürede otomat indiriyorlar.
Evet. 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 Bu ne demek oluyor üstadım? Bu eğitim modelinin veya diplomanın gelecekte bir kıymetin olmadığını.
Hükümsüz.
Evet. Bilgiyi almak bir merak işidir.
Alır ya da almaz. Ama bir anne baba evladın üniversiteye gitsin diye özel diplomalı, çok paralar vererek çocuğun hayatından dört yıl, beş yıl çalmamalı bana göre. Büyük bir ziyan olur yani. Etrafınızda çocuklar üniversiteye gitsin diye zorlamayın kimseyi. Çünkü gerek kalmayacak. Bilgi avuçlarının içinde. Her şeye anında ulaşabilecekler çünkü. Ve yine ablalarımdan benim ricam şu, mümkün olduğunca evlatlarımıza vakit ayıracağız, manevi telkin vereceğiz. Çünkü yeni dünya sistemi nakitsiz toplum istediği gibi mülkiyetsiz toplum istiyor. Mülkiyetsiz toplum istediği kadar da cinsiyetsiz bir toplum istiyor. Yani dışarıda artık birçok derneklerin faaliyetleriyle artık özgürce tipine baktığın zaman erkek mi kadın mı ayırt edemiyorsun. Bu akşam Metin kardeşimizin evindeyiz. Akrabaları, babası, eşi, dostu, annesi, kardeşleri, eşi hep beraber buradayız. Mükemmel bir akşam, mükemmel bir sohbet. Beraber yedik, içtik, sohbet ettik. Kafasında herkesin bir takım sorular vardı. Benim de dilim döndüğünce, aklım erdiğince onlara cevap verdim. Muhteşem bir akşamdı. Böyle çok güçlü bir aile olmaya devam ediyoruz. Çünkü bu topraklarda bu sancağı dalgalandıracak yine bizleriz. Biz yeni dünya düzenine hazırlık yapıyoruz ve daha güçlü bir şekilde bu yeni dünya düzenine nasıl hazırlık yapmalıyız, nelere dikkat etmeliyiz, hep bunları tartıştık bu akşam. Siz de yine bu çay sohbetleri programına katılmak için yine Instagram hesabından adresinizi, telefonunuzu yollarsınız. Sosyal medya ekibindeki arkadaşlarımız kura çekiyor. Kime nasip olursa yine o arkadaşlara misafir oluyoruz. Finansal piyasalara dair, geleceğe dair, birikimlere dair, hayata dair her şeyi konuştuğumuz, yeniden şekillendirdiğimiz, daha güçlü olduğumuz bir sohbetle, bir aile ortamıyla daha güçlü olmaya devam edeceğiz. Ben tekrar sevgili Metin kardeşimize bu akşam davet ettiği için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim geldiğiniz için.
Teşekkür.
Mükemmel bir ailem var.
Çok memnun kaldım.
Yani bütün akrabalarım, bütün ailem muhteşemdi.
Başım gözüm üstüne yerim var hocam.
Ee, yani ben buraya gelerek güç alıyorum. Yani şu andaki ortamdan müthiş bir enerji aldım. Yorulmak yok, yorulmadım. Çünkü sizin enerjiniz bana daha güç veriyor ve sorumluluğumu daha fazla artırıyor.
Allah sizin gibilerin sayısını artırsın hocam.
Amin. Hepimizin, hepimizin.
Amin.
Ben tekrar teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Hakkınızı helal edin. Seni tanımak, aileni tanımak bir onurdu, bir şerefti benim için.
Siz şeref verdiniz hocam.
Allah razı olsun hocam.
Var
Hakkınızı helal edin.
O da sizin
olun her zaman eyvallah.
Sağ olun.
şerefinizde, biz de sizden keyif almışız. Allah razı olsun.
Eyvallah. Var olun. Çok çok teşekkür ederim.
Başım gözüm üstüne gelmişsiniz.
Belki en uzun sohbet bu olmuştur hocam bugüne kadar.
Evet, evet.
<laughs> Fark ettim onu.
Bayağı geç kaldık. <laughs> Ee, sevgili arkadaşlar, tekrar e, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar, iyi günler diliyorum. Sağ olun.